Evet, yirmi iki Eylül iki bin on altıdayız ve burası Gülnar ilçemizdeyiz. Mersin Gülnar'dayız ve Rekor Gelişim ne köyü efendim?
Tozkovan köyü. Tozkovan.
Tozkovan köyündeyiz.
Evet.
Rekor Gelişim ürünümüzü e, badem ağaçlarına, e, büyümeyen ceviz ağaçlarına, kuruyan badem ağaçlarına kullanan Sayın Abdurrahman Kafadar Beyefendi'nin bahçesindeyiz. Tabii kendisi aynı zamanda dostlarına tavsiye etmiş. Onları da birazdan konuşacağız haliyle. Onlar da kullanmışlar. Limonda burası malum bu bölge, Mersin bölgesi her şey, her şey yetişiyor. Bu ceviz ağacımız, yerli bir ceviz ağacımız. Buradan başlayalım. Abdurrahman Bey, e, rekor gelişim ne kattı? Bir anlatır mısınız? Yani e, tabii buyurun efendim, buyurun.
Şöyle geçeyim mi?
Şöyle.
Rekor gelişimi kullanmadan önce dört yaşındaki bir ağaç, şura elimin olduğu yerdeki.
Evet efendim. Evet efendim.
Rekor gelişimi kullandıktan sonraki ağacın, ağacın gelişimi dört yaşına kadar olan sürgünün iki katı.
Hı hı. İki katı.
Evet. Bir buçuk metreye yakın sürgün yaptı bu sene.
Sürgün yaptı.
Bu yıl.
Evet. Dolayısıyla ağacımız gelişme sorunu olan ağacımızı büyüttük.
Evet. Gelişmeyen ağacı geliştirdi yani.
dört yaşında cinsi yerli cins karışık.
Yerli cins.
Bunları bilmiyorsunuz tam olarak.
Yumuşak yerli cins.
Evet. Çok güzel. Devam edelim efendim. Buyurun. Diğer ağaçlara geçelim. Attığınız ağaçlara. Evet. Yine gelişim sorunu yaşayan bir.
Evet. Gelişim, gelişim sorunu yaşayan ağacı işte geliştirdi bu ağaç.
Evet. Yine bakın bu kadar şey.
Evet.
E, bu seneki, yani bu sene kadar, bu saate kadar gelmiş.
Bu, bu, bu sürgünü yaptı işte.
Evet.
dört yaşına kadar.
Ne zaman uyguladınız rekor gelişimi?
Ee, bu, bu yıl e, Şubat ayında.
Şubat ayında uyguladınız. Çok güzel.
Evet.
Evet. Devam edelim.
Şimdi bunu gösterelim. Bu da dört yaşında bir ağaç.
Evet. Evet.
Rekor gelişim kullandıktan sonraki sürgün.
Geçen yılki hali bunun nasıldı mesela?
Şu, şuradaydı işte.
Ağacın boyu o kadardı yani.
Evet. Boyu bu, bu kadardı. Yani yetmiş seksen santim.
Bu kadar. Şu an üç metre geçti.
Şu an üç metreyi geçti.
Evet, üç metre geçti çünkü gördüğünüz üzere.
Evet.
Evet. Sağlığı nasıl gözüküyor peki sağlığı?
Sağlığı çok güzel.
Çok güzel.
Yapraklar çok güzel.
Yapraklar çok güzel. Capcanlı duruyor haliyle.
Evet, capcanlı duruyor.
Peki rekor gelişim toprağı nasıl yapıyor? Bir anlatır mısınız? Otlara taktınız.
Evet.
Evet efendim, buyurun.
Rekor gelişimi attıktan sonra toprakta bir gelişme oldu.
Aha.
Yani burada hiç e, yaz mevsiminde e, bu otlar olmazdı. Bu yeşillik olmazdı.
Olmaz. Evet.
Yemyeşil görüyorsun işte.
Evet. Bunu
Yani rekor gelişimi kullandığım yerde yeşillik var.
evet.
Kullanmadığım yerde yok.
Tabii şimdi şöyle efendim, ben size şöyle izah edeyim. Burada e, ki olay şudur e, Abdurrahman Bey. E, rekor gelişim atılan yerde toprak ıslah edildiği için, orada ot olduğu için oradaki otları hepsini çimlendirmiş olduk yani.
Evet.
Hani tamamını çimlendirmiş oldu. Yani dolayısıyla bu toprağın e, iyi olduğunu gösteriyor.
Evet.
Sağlık, sağlıklı olduğunu gösteriyor.
Sağlıklı olduğunu gösteriyor.
Daha önce aynı burada hiç ot çıkmayıp da şimdi çıkıyorsa, ha bu anlamda da bu buradan kaynaklanıyor haliyle.
Evet, doğrudur.
Devam edelim. Ee,
Şurada otunu kesmedim.
<laughs> evet.
Özellikle Bunun bu da işte dört yaşında bir ağaç.
Evet.
Bu seneki gelişim dibindeki ota bak.
Evet. Boyu ne kadardı yine bu sene? Buradan bir gösterelim lütfen.
Evet. O aynı yetmiş seksen santim işte bir metre sürgün, sürgün verdi.
Yine sürgün aldık ve kalın kalın, canlı canlı, sağlıklı.
Canlı canlı tabii.
Evet, evet. Otları görüyorsunuz. Peki otla alakalı yorumlarınız vardı arkadaşlarınızla konuşurken.
Otları görüyorsun işte.
O, o neydi acaba?
Vallahi işte o otları yeşertti dedim yani. <laughs> He, boyunu şimdi de sordum ziraatçılara.
Boyunuz geçmiyorsa sorun yok dediler size. Evet, evet.
Eğer ağacın boyunu geçmiyorsa otta sorun yok dediler, kesmedim.
Sorun yok dediniz. Evet. Şimdi şöyle yapalım. Kuruyan badem ağaçlarınız vardı. Onlara geçelim efendim.
Evet gel.
Buyurun. Kaç dekar badem bahçesi burası?
yirmi iki.
yirmi iki dekar. Evet.
Evet yirmi iki dekar. İşte bu da kurudu aynı. Ama bunu atmadım.
Evet. Bunu atmadınız.
Atmadım. İşte suladım yalnız. Bunu yeni aşıladım.
Evet. Bakın.
Aşıladım bu vaziyette.
Yani bu vaziyette çok bir sağlık durumu iyi değil. Ha.
Yok iyi değil. Ağaç, ağaçlar öldü.
İyi değil. Evet. Evet.
Yeniden sürgünlere şey yapıyoruz. Aşı yapıyoruz.
Evet. Tekrar aşı yapmak zorunda kaldınız yani. Evet.
Evet aşı yapmak zorunda kaldık.
Yapacaksınız. Kuruyan ağaçlara gelelim ve o ağaçlardaki sağlığa gelelim öncelikle.
Evet.
Evet. Badem hasatı yapıldı bu bahçede bu arada. Onu söyleyelim ya.
Ha, yapıldı yapıldı.
Evet, yapıldı.
Şimdi bunu attım.
Evet efendim.
Bunun yapraklarındaki evet <laughs> atıldı belli.
Ottan, ottan belli mi zaten? <laughs> Evet. Evet.
Yani bak yapraklara bak.
Peki size bir soru.
Geçen yıl kurudu bu ağaç.
Size bir soru. Kayısıyı çok iyi bilirsiniz. Bu ağaç sizce kayısıya benzemiş mi artık yaprak büyüklüğünden dolayı?
Evet büyüklüğü <laughs> bak bu büyüklükte yok ki ötekilerde.
Yok.
Şu büyüklüğe bak.
Atılmayanlara bir gelelim bakalım.
Evet.
Buyurun. Şu atılmayan bir ağaçtı mesela.
Evet atılmayan bir ağaç. Şu.
Evet.
Şu.
E bakalım, buyurun gelin.
Şu arkadaki.
Atılmayan bir ağaçtan.
Evet.
Zaten atılmayanlar görüyorsunuz kuruyor iyice.
Evet kuruyor kuruyor.
Yaprakları iyice sararıyor.
Kurumuş ya.
Evet. Kurumuş vaziyette.
Kurumuş vaziyette.
Evet.
Şunun ağaçlarına ağaçlara bak.
Heh. Şimdi şöyle yapalım. Bu atılan dört tane beş tane kuru, kuruyan vardı ya yani sırasıyla.
Evet.
Onlara bir gelelim efendim. Buyurun. Buraya gelelim böyle. Evet.
Bu biraz daha şeydi bak. Bunun dibini fazla şey etmedim. Sulamadım bunları.
Evet.
Bunları deneme yaptım yani.
Evet, deneme yap.
Sulayınca nasıl olacak? Sulamayınca.
Evet. O şekilde.
Bunu sulamayınca tam yeşertmedi yalnız.
Evet.
Yani tam şeyi toprağa demek ki çalıştıramadım.
Şöyle kurumayla alakalı peki sorun kaldı mı?
Tabii kalmadı.
Kalmadı. Bakın ben size şöyle söyleyeyim. Buyurun gelin.
Hı.
Şimdi yan yana bakalım. Şimdi şu ağaç geçmişte kuruyan bir ağaçtı.
Evet. Evet.
Peki şu karşıdaki ağaçsa kurumayan ağaç değil mi?
Evet.
Hangisi daha gözüküyor şu anda?
Vallahi bir rekor gelişim attığıma <laughs> daha güzel gözüküyor.
Şu an sulamadığınız bu ağaç.
Evet. Sulamadım, suladığım da var.
E buyurun bakalım.
Evet.
Buyurun.
Şu da rekor gelişim attığım bir ağaç.
Evet. Nasıl gözüküyor şu anda sürgünleri tazeli?
Yaprakları çok güzel.
Şöyle yapalım. Elinizdeki yaprağı artık atalım. Buradan şu az önce bir test yaptık. Ben size gösterdim. Buradan herhangi bir aynı hizadan yaprak alalım. Bu atılmayanlarla bir kıyaslayalım.
Evet.
Anladım. Bakın gelin. Aldınız oradan.
Aldık buradan.
Şimdi bozuk, eskiden bozuk olan ağaçtan bahsediyoruz hala, değil mi?
Evet.
Şimdi bu da bakın, bu da atılmayan bir ağaç.
Şimdi bu dağıtılmayan. Aynı hizadan.
Aynı hizalardan alın.
Evet, aynı hizadan üç tane aldık.
Aldınız.
Şu rekor gelişimi atılan.
Şöyle koyalım. Hafiften şöyle yer hizasına.
Dur.
Şöyle bir şey yapalım. Bakın.
Görüyorsunuz. Şu solda, bana göre soldaki, size göre sağ eldeki atılmayan ağaçtaki bozulmaya başlamış ağaçlar.
Evet. Evet.
Bizimkiler halen yeşil duruyor, capcanlı duruyor ve geçen yıldan bozuk ağaçlar bunlar.
Evet. Bozuk, hiç yaprak yoktu.
Yani yaprak yoktu. Bunlarda ise yaprak vardı. Bunların durumu daha iyi ama ama bunlar da bozulmaya başlamış yani.
Evet var aynı yani bunlar. Bunlar da aynı bozulmaya başladı. Bunları atacağız.
Bozulma. Hatta şöyle söyleyeyim ben size. Yani bu bozuk ağaçlarınızda geçen sene meyve de yoktu yani. Şey bu sene.
Yok, ne çiçek yoktu. Çiçek yani yaprak yoktu.
Geçen sene de yoktu. Evet. Yaprak yoktu diyorsunuz.
Yaprak yoktu bunlarda.
Badem ağaçları anlamında bu şekilde. Yani bu başarıyı yakaladı haliyle. Yine aynı şekilde kuru bozuk ağaçları.
Evet, yaprak yok. Bunu bak, bu büyük yaptım bak bunun şeyini.
Evet. Çok güzel. Çok güzel yapmışsınız.
Çapaladım yani bunu.
Elinize sağlık. Doğru atıyorsunuz.
Bunun gibi yapacağım hepsini.
Evet evet çok güzel.
Bak bunu da bu hizada yaptım.
Bu da hiç yaprak yoktu gene.
Yoktu. Sulamadım bak bunu.
Evet.
Bak bu vaziyete getirdi. Yapraklar yemyeşil.
Şimdi ben size şöyle izah edeyim.
Ben bunu bu sene budayacağım biraz daha.
Abdurrahman Bey tabii ki ben size şöyle izah edeyim. Kuruyan bir ağaçtı efendim. Üzerinde zaten bünyesinde su olmadığı için kuruyan ağaçlarda sulama imkanınız varsa sulayın. Yani bunu ben bütün müşterilerimize söylüyorum haliyle. Çünkü bakın bir ağacın susuzluğa dayanması için bünyesinde su olması lazım. E, ağaç kuru zaten bünyesinde su yok. E, dolayısıyla kuruyan ağaçlarda sulamanız gerekiyor.
Evet.
Daha iyi sonuç almanız için. Anladın mı?
Sulanan ağaçlarla sulanmayan ağaçlar arasında fark var.
Tabii ki kuruyan ağaç için konuşuyorum. Belki ağacınız kurumaya olsaydı rekor gelişim verdiğinizde sulanmadan e, maçı götürür.
Deneme yaptım bu sene. Evet.
Ama canlı ağaç, sağlıklı ağaçta bünyesinde su var zaten.
Evet.
Ama kuru ağacın bünyesinde su yok. Onun mecburen sağlığa geldikten sonra suyunun kesilmesi lazım.
Evet. Bu sene şeyi de düzeldi yani.
Bilginiz olsun. Evet. Şimdi ileride cevizlerimiz vardı.
Rengi de düzeldi. Evet.
İsterseniz e, büyük cevizler var.
Bu da bak kuruma, kurumaya yön tutup ağaçları kuruyacak diye dallarını kesmiştim yani.
Evet bu da. Evet doğru söylüyorsunuz.
Bak.
Şu an.
Bu sene meyve gözleri var.
Meyve gözleri var.
Meyve gözleri var, sürgün var.
Evet kuruma, kurumayı çevir diyorsunuz. Devam edelim. Evet. Şimdi eh, bu da aynı.
Bu da aynı bu kuruyordu.
Yani bütün hepsinde olumlu sonuçlar aldınız yani.
Tabii tabii aldım bundan.
Peki bu arada akrabalarınıza tavsiye ettiniz. Dostlarınıza tavsiye ediyorsunuz.
He.
Peki yeğeniniz mi kullanmıştı limonlarını?
Evet.
Nasıl oldu sonuç?
Aydıncık'ta kullandı.
Adı ne efendim?
Ali Sarı.
Ali Sarı. Buradan kendisine selamlarımızı iletiyoruz.
Evet.
Ee, neye kullandı efendim yani?
Limona kullandı, zeytine kullandı.
E, nasıl sordunuz mu kendisi?
Sordum sordum güzel.
Güzel diyor.
Evet.
Çok rahatlıkla güzel diyor. Çok güzel. Buyurun devam edelim.
İşte o dedi bana e, otun boyunu geçmezse bir şey olmazmış diye.
Ha. <laughs> Anladım.
O da ziraat mühendisliğinden ayrılma.
Ha, anladım. Terk etmiş diyorsunuz. Okumadı.
Ya okumadı.
Anladım.
Adliyeci oldu o da bizim gibi.
Çok güzel. Ha, anladım. O da o camiadan. Evet. Adliye camiasından. Şimdi ileride cevizlerimiz.
Şimdi bu yakaya bak.
Evet.
Bademlerimizi de göster istersen.
Evet. Ağaçların evet bademleri bunlar.
Evet.
Bu tabii toplamamış. Geç kalmış.
Bak. Bunlara e, çok az miktarda attım buna.
Evet. Evet. Az miktarda attım.
Çok az. Yani oradan bardağın altında kalmıştı, bunu atıverdim.
Evet.
Bak otlara bak.
Anladım. Azar azar değdirdiniz. Ot bakalım.
Evet, otlara bak.
O nasıl ot? Orman olmuş ya.
Yemyeşil.
Yemyeşil olmuş. Halen yeşil.
Bu, bu, bu mevsimde yeşil yani.
Bu mevsimde yeşil. Yani bu anlamda.
Şunu attım bak.
Evet.
Şunu attım sürgünü.
Şu. Bakalım yine ota bakıyorsunuz ve sürgüne bakıyorsunuz.
Evet, sürgün.
Ağacın yeşili nasıl?
Şunu atmadım bak. Gel.
Gel.
Atmadım, suladım.
Evet.
Ot var mı?
Ot yok.
Aynı sulanmış bak, damlama döşeli.
Evet, aynen öyle.
Var mı?
Zaten şöyle diyeyim ben, yapraklarda cansız, biraz sarılamalar söz konusu.
He.
Bunu görüyorsunuz haliyle. Evet. Şimdi ota değil ağaca bakalım öncelikle.
Evet. Attığım yere bakalım.
Evet, attığımız yere bakalım.
Bak attığım yerin zaten otundan belli.
Hemen dibinde cevizimiz var.
Evet.
Evet.
Cevizimizin sürgününe bak.
Ee, peki bu kaç yaşında efendim?
Aynı dört yaşında bu da bak. dört yaşına kadar burada.
dört yaşından beri burada, büyümemiş.
Bu sene şuraya kadar geldi.
Evet.
Buradan ilerisi bu sene. Sürgünü bak.
Şubat'tan itibaren rekor gelişim uygulamasından sonra.
Evet. Şubat'tan sonra.
Dördüncü yaşına göre küçük kalmış bir ağaçken yani bu hale getirmişiz.
Küçük almış. Yani geliştiremedim.
Yeterli. Siz konuyu anlatmak için zaten e, yeterli bu arada.
Evet. Şu rekor gelişimi az kullandığım.
E, evet. Az kullandınız.
Az kullandığım. Dibinde ot var mı?
Dibinde ot var.
Yok.
Az var. Az var, evet.
Yok. Yok sayılır.
Şey, otlarda şeyler görünce.
Bu şey. E, kabak bunlar.
Evet. Kabak bunlar, evet. Ama bunu böyle yapmayın. Yani dibine başka bir şey ekmeyin.
Ya ben bunu e, kabak olsun, kabağın olduğu yerde belki ot bitmez mi diye bir deneme yaptım yani bu sene.
Anladım. Yok ama öyle değil. Ee, öyle düşünmeyin.
Hı.
Ee, bence dibine bir şey ekmeyin.
Şimdi bak görelim.
Evet. Evet.
Kullandığımızı görelim. Bak nereden nereye.
Ot.
İşte çatal.
Hı hı.
Bu seneki gelişim buradan nereye?
Hı hı.
Bir kulaç.
Kaç yaşında bu ağaç?
Bir kulaç.
Bu ağaç kaç yaşında?
Bu da aynı işte dört yaşında.
dört yaşında. Evet, yerli cevizler.
Yerli ceviz.
Evet, şimdi şöyle efendim, e, rekor gelişim görüyorsunuz, toprak düzenleyici. Türkiye'deki en kaliteli toprak düzenleyici. Ve bu bölge kireçli bir bölge. Ve toprak sert bölge. Yani kolay bir toprak değil haliyle. Belirli bir mesafeden sonra belirli tabakalar çıkıyor haliyle. O yüzden de gördüğünüz üzere bu çözmeyi sağlayan bir üründür.
Evet.
Toprağı çözen bir üründür haliyle. Bu anlamda da e, bu, bunun sonucunda e, toprak e, tarafından alınamayan, bitki tarafından toprakta alınamayan ne varsa bitkiye geçirmeyi sağlıyoruz haliyle.
Evet.
Ha, gübre değildir. Yine gübrenizi kullanacaksınız haliyle. E, çok teşekkür ederim Abdurrahman Bey.
Ben teşekkür ederim.
Bahçenizi gezdirdiniz. Peki zaten siz biz söylemeden bakıyoruz bütün müşterileri siz aldırtmışsınız yani.
Herkese ben tavsiye ederim. <laughs> Vallahi ben, ben zaten a,
<laughs> Sonuçları görünce haliyle. Evet. Şimdi tabii sizden ricam şu. Tavsiye ettiğiniz dostlarınıza doğru kullanmayı tavsiye, doğru tavsiye ettirin.
sizin telefonunuzu veririm.
Aynen biz anlatalım.
Size, siz de sorsunlar, anlatsınlar, öyle kullansınlar.
Çünkü e, miktar da önemli, şekil şemal de önemli. Ha.
Ama ben işte yanlış anlamışım. Az kullandığım için bu kadar.
Evet, evet.
Eğer tam kullansam demek ki üç metre olacak.
Tam kullansanız ve doğru daha da iyi olurdu kesinlikle, ondan şüpheniz olmasın.
Evet.
Evet, yirmi iki Eylül iki bin on altı ve burası Mersin Gülnar ilçesindeyiz. E, şöyle günlerimizi de şöyle bir çekelim. Tam gün batımındayız şu anda şöyle.
Evet.
Şöyle burası bir köy, ne köydü burası şey?
Tozkovan köyü.
Tozkovan köyündeyiz ve e, badem bahçesindeyiz. yirmi iki dekar badem bahçesi burası.
Evet, yirmi iki dekar.
Evet.
beş yüz ağaç var.
beş yüz ağaç var. E, onları da peki kullanacak mıyız?
Evet, hepsine kullanacağım bu sene.
Hepsini kullanacaksınız. Evet.
Allah izin verirse.
Çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.